Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca hayat hikayesi yapıyoruz.
Toca baka diyeceğim. Toca Life World.
Neyse, Toca Boca işte.
Harika.
Yeni bölüm arkadaşlar. Yeni seri dizinin adı yoktur.
E, söyleyeyim mi, ben vereceğim. Çiçek mi? Çünkü ev çiçek dolu.
Ha, evet arkadaşlar, çiçek macera. Evet, ev çiçek dolu. O zaman hadi videomuza geçelim. İyi seyirler.
İyisi. Arkadaşlar bir de yorumunuzda bu çiçekleri seven var mı yoruma yazın.
Evet.
Ben o kadar çok seviyorum ki.
Arkadaşlar bu arada
Keşke ben de bu paketi alsaydım diyorum. Ben konuk konuk mu ne ya?
Arkadaşlar bu arada e, tam, tam annenin oturduğu yerde şurası boş kalıyor. Toca Boca bug'a girdiği için böyle maalesef oraya eşya koyamıyoruz. Haberiniz olsun. O zaman hadi videomuza geçelim.
Arkadaşlar Betül de bana babayı verdi.
İyi seyirler.
Ay ne oluyor ya? Bir bakayım şöyle. Ha şey ağlıyor. Of, adıysa. Nisa ağlıyor ya. Ay pardon, Feyza ağlıyor. Ay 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 hemen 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 hemen.
Anne, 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 anne.
Hemen burada şöyle verdim. Ne oldu kızım? Ne oldu? Dur şunları da kapatalım ya. Ne oldu?
Ben çintmaya gitmek istiyorum.
Nereye?
Sinemana.
Sinemaya mı?
Hı hı.
Olur ama tamam. Babanı uyandıralım gidelim. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi hemen ben senin üstünü değiştireyim.
Hı hı.
Hangisini giymek istersin?
Tamam.
Tamam.
Ya, çok güzel oldu.
Ben de onu, onu giyeyim mi?
Evet.
Ta- tamam sen de oyuncaklarınla oyna.
Bu, mu,
Şapkanı da tak bakalım.
ı,
Dur ya. Ne yapıyorsun kızım?
bom.
Şapkanı da tak. Biberon da vereyim ben sana. İç bakalım sen öyle.
Hmm.
Ay ben de üstümü değişmeye gideyim. Ay.
Anne ben acıktım.
Tamam. Ay bir tane de ben şunu giyineyim.
Ha.
Ay ya. Ay yarabbim ya Resulallah. Ay. Ay bu ne, hangi elbise? Hmm, bu mayoydu değil mi? Elbise gibi duruyor ya. Neyse. Uyandırayım bari bebeği. Baby. Ay ne oluyor ya? Sabah mı oldu? Evet sabah oldu. Kahvaltı hazırladım mı? Yok, daha yeni hazırlayacağım. Kızı uyandırdım. Tamam, ben de üstümü değişeyim. Tamam hayatım, ben şuraya koyayım. Tamam. Ay var üstümü değişeyim şöyle. Ben de aynısını giyeyim bari. Şöyle. Bugün takım olalım. Şapka var mı? Ay bunu mu taksam acaba? <laughs> Ay neyse. <coughs> Siz oturun, ben geleyim şimdi. Kızım gel bakalım.
Efendim anne.
Hı.
Hmm. Anne yemek yok ortada.
Ya siz oturma odasına oturun, ben şimdi hazırlayacağım. Bak ikimiz aynı kıyafeti giymişiz.
Anne bir Papa.
Efendim kuzum.
Pıtına pata gidelim mi?
Gideceğiz tabii ki de gideceğiz. Neyse hadi anne kahvaltı hazırla. Ha, ben de bir kahvaltı hazırlayayım. Hı. Ne hazırlasam? Kızım taco ister misin?
Olur.
Eşim sen?
Olur.
Ben de kendime çikolatalı ekmek yiyeceğim. Şuradan da ekmeğimizi alalım. Ne oldu?
Arkadaşlar Toca Boca bak girdiği için video bitmiştir. Bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar bu bölümlük.
Kısa bir video oldu ama neyse.
Aynen arkadaşlar. Ee, bu beş bölümlük bir video daha sonrasında devam gelecek.
Arkadaşlar biz e, ekmek alacaktık şeyde.
Görüşürüz. <laughs>
Ekmek şey bak girdi mağazaya girdi. <laughs> Arkadaşlar e, kaç saat kaçta izlediniz yorumlara yazın.
Arkadaşlar.
Şu anda saat bize saat
Hı hı. yirmi bir oh, dokuz buçuk gece.
evet gece dokuz buçuk.
Arkadaşlar şimdi düzelmiş ama görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.